Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Vectra C iki, e, makyajlı kasa. Aracımıza tasarımsal bir şeyler ekleyeceğiz. Farlarımız sararmış. Göstermiyor zaten ama e, biz bugün tasarımsal bir şeyler yapacağız. Kısalarımıza şeytan göz ekleyeceğiz. Kırmızı. E, kayar sinyalli açılış animasyonlu led gündüz far ekleyeceğiz. E, kristal tip. Bir de farları temizleyeceğiz. Yapılış sürecini her zamanki gibi izleyeceksiniz ve son halini hep beraber göreceğiz. Keyifli seyirler diliyoruz. Kanalımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve e, yapmamızı istediğiniz araçlar varsa bunu yorum bölümünde bize iletmeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Arkadaşlar Vectra farlarımızı açtık. E, kayar sinyalli tasarımdan vazgeçti Mustafa. E, Angel istedi. Biz de e, şu kısımlarına şöyle yuvarlak angel'lar yapıp içine kırmızı şeytan göz yapacağız. Onur ustamız şu an e, lehimlerimizi yapıyor. Onur Usta,
Efendim?
nasıl gidiyor?
İyi gidiyor işte.
Bakayım. Tabancayla falan yapıyor lehimi de arkadaşlar. Şimdi böyle izliyoruz ya, yapamaz. Vay. Onur Usta bizi utandırıyor. Ee, camlarımız cidden sapsarı. Camlarımıza temizlik işlemi uygulanacak. Bunu da Onur Usta yapacak. Onur Usta'yı çok çalıştırıyoruz herhalde. Bir yandan da bir Focus farımız var. Ona da e, içi böyle bir zedelenmiş farın. Yine her zamanki gibi aparat kullanılmadığı için fara yapıştırıcı dökmüşler. Yapıştırılırken de e, camına şöyle yapıştırıcı dökülmüş. Fiyasko bununla da bitmemiş. Yapıştırıcı döküldükten sonra silmeye çalışılırken daha da kötü olmuş. Bir yandan da bu temizleniyor.
Bunların hepsini birazdan bitireceğiz. Vectra bence çok güzel olacak. Farlar da temizlendikten sonra son hali görelim. Onur Usta lehim bitti der gibi yüzüme bakıyor. Yapabildiğini söylemek için galiba. Bunu birazdan bu şekilde döneceğiz. Normal e, Angel kullanmak istemedik. D segmenti bir araba. Yani şöyle e, halka Angel'lardan kullanmak istemedik. Nerede onlar? Şunlar gibi. Çünkü araba D segment. Bunlar çok kötü görünecekti. O yüzden kendi e, haznesinin içine neon döneceğiz. Daha böyle e, D segmente yakışır bir görüntü olması için. Merakla bekliyoruz. Bakalım. Arkadaşlar Vectra'mızın far camlarını temizleyemedik. Sıfır cam almak zorunda kaldık. Tabii ki böyle bir şey olmadı çünkü çünkü şurada. Çünkü burada. Onur Usta bu camların hali ne ya?
Uğraştık, yaptık bir şeyler.
<laughs>
Sıfır gibi çıkar.
Far camları, far kromlarını karartmak istemedik çünkü kromlarımız çok düzgündü. İçine bu şekilde bir angel yaptık. Şeytan göz uyguladık. Kayar sinyalden vazgeçti Mustafa Bey. Biz de ne istiyorsa onu yaptık en iyi şekilde. Bence güzel oldu. Ee, sizce nasıl olmuş? Siz de e, söylersiniz. Özellikle camların temizliği araca hak ettiği D segmenti görüntüsüne kavuşturdu. Toplayalım. Sonra da Arkadaşlar Vectra'mız bitti. Vectra'mıza kısa uzun yuvarlaklarını angel uyguladık. Farlarını temizledik. Kırmızı şeytan göz yaptık. Farlarımızı kapattık bu şekilde. Araç sahibine güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. Daha çok sıra dışı bir tasarım oldu. Gerçekten bizim de içimize sindi. Siz de aracınızın en sıra dışı far dizaynları için bizimle iletişime geçebilir. Uygulama merkezimize gelip aracınızla ilgili en iyi tasarım için bizden bilgi alabilirsiniz. Vectra'yı çıkaralım Barış.